Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köy, e, köyü geziyoruz. Yanımızda böyle bir...
Kaç kere köyü geçtik. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu kaç kere çekmeyi denedik. İnşallah bu başarabiliriz. Bu arada bu e, benim akrabam. Şu an videoma konuk oldu. Gelsene.
Ne lan?
Aşağı iniyoruz, gel.
Bu ne lan?
Yumurta çöpü. Arkadaşlar şimdi ya keşke o videoyu bitir. Arkadaşlar biz bu videoyu dört kare çektik. Bu beşinci çekmemiz. Hep başa döndük. Köyü geziyoruz şimdi yanımızdaki şahısla. Lan o yine bir şey geçti oradan. Bisiklet geçti yine. O bisiklet. <laughs> Arkadaşlar bak şöyle bir tanesi biniyor yanına, arkasına da biri biniyor. Onun kucağına da biri biniyor. Üç kişi biniyorlar bisiklete. Biraz aşağı, biraz daha gideceğiz, sonra yukarıya çıkacağız. Bayağı bir. Arkadaşlar bu uzun videomuza lütfen güzel şeyler ver. Burada uzun efendim.
Ecenaz. Beni göstermiyorsun.
Arkadaşlar bu uzun videomuza e, ilk bak uzun süre sonra ilk defa yüzümü göstererek bir uzun video çektim. Yürü. Bak seni göstermem ha.
Tamam.
Gel. Gel. Lan dur, benim yanımda var ki. Seni de göstereyim. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi biz e, bir neden dolayı e, şey ka videoyu kapattık. Çünkü yani yol biraz uzundu değil mi?
Evet.
Video sığmaz diye düşündük. Gelsene buraya. Şimdi nereye gideceğiz?
Şuraya gittim.
Biz yukarıdayız şu an. Bence bu kadar yukarısı yeterli.
Arkadaşlar pişmeye doğru gitsek daha iyi olur.
Bence burada duralım.
Bence de hayır.
Neyse hadi. Ben iniyorum vallahi. Sen gelmesen gelme be. Şimdi e, Bismillah.
Geliyorum şuraya.
Oraya gitmeyeceğiz ama şuraya gireceğiz. <laughs> Bizim köy valla biraz fazla geziyoruz.
Arkadaşlar.
Duymuyor sesin. Duyulmuyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok emek harcadık ayaklarımızla.
Arkadaşlar bu videoyu kaç kere dediğimiz gibi.
Dut ağacına götüreceğiz şimdi şişe.
Dur, dut ağacı burada ya.
Hı?
Burada du, dut ağacı bu.
Hani?
Orada da dut ağacı var, burada da. Biz buna geldik. Arkadaşlar kaçıyoruz çünkü bir şey gördük. Bir şey gördük değil mi? <laughs> Acı. <laughs> Gel gel. Gel. Arkadaşlar şimdi biz eve gidiyoruz. Bizim evdeyiz. Şimdi ee, bir şeyler yemeye gidiyoruz. Lan gelsene. Tura.
Alo.
Gelir misin? Arkadaşlar hatta bu köyde bir tane daha kuzenimle video çekmiştik hatırlıyorsanız. Burada Didi falan içmiştik biz. Hatırlıyor musunuz?
Ama or oradan böyle birkaç ay geçti arkadaşlar. Maalesef. Kuzenimden ayrıldım. Biz yedi aydır ayrıyız. yedi falan aydır ayrıyız. Ee, kuzenim Denizli'ye gittiği için. Bu ikimize yeter mi? Ben e, şey yap. Ay pardon, marka göstereyim. Arkadaşlar e, buran şey. İkimize az doldursak yeter mi?
Yeter bence.
Az içer misin sen?
Hı hı. Yeter.
Dur ben size göstermeden doldurmam gerek arkadaşlar.
Videoyu durdurak mı?
Videoyu durduracağım şimdi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi içiyoruz. Bitti. Bitti. Sen önce bitirdim.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi ben bitirdim. Gel gel. Hey George, versene borç.
Olmaz Michael, bende de yok.
Hey George, versene borç.
Olmaz Michael, bende de yok.
<laughs> Versene George. Borç ver. Şimdi arkadaşlar şimdi ama bak garip hareketler yapma, tamam mı?
Evet.
Sana emanet edeceğim. Arkadaşlar şimdi ben şey yapacağım. Lavaboya gittiğim için e, kamerayı bu şahısa emanet edeceğim. Arkadaşlar şimdi ben buna emanet ediyorum kamerayı. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Arkadaşlar şimdi Ecenaz arkadaşım bana kamerayı verdi. Ben de şu an bekliyorum. Ne olacak yani? Sohbet falan dedik. Bir bilmece soruyorum. Bilmece bildirmece. Dil üstünde kaydırmaca. Hadi bakalım bunu bilin. Hadi bay bay, ben kaçar. Arkadaşlar. Şu an. Ha ha ha.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köyümüzü geziyoruz. Bu da konum. Bu benim akrabam bu arada. Şimdi aşağı iniyoruz. Oha! Oha! Gördün mü bisikleti?
Evet.
Arkadaşlar çiçek.
Canavar gibiydi.
Evet. Konuğumu da göstereyim burada. İnşallah başarabiliriz.
Ben de.
Çünkü ben bu köyden... Neyse. Arkadaşlar şimdi aşağı doğru iniyoruz. Geri yukarıya çıkacağız. O zaman bayağı bir gezeriz köyü. Değil mi? Gidebildiğimiz kadar gideceğiz işte. Bu, bu şeyle. Bu şahısla. Bence yukarıya çıkma vakti geldi. Yukarı çıkıyoruz şimdi. Uzun video çekiyoruz. Arkadaşlar <laughs> önde ben varım. Öndeyim öndeyim.
Ecenaz.
Dur ha. Ya koşmayak. Direkt yukarı çıkak böyle. Şahıs geldi. Şahıs. Bu arkadaşlar bu şahsın adı.
Ecenaz, videoyu kapattım yanlışlıkla.
Geldim.
Vallahi.
Tamam. Abim yapar. Kapatmam. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi e, ne yapacağımız. Bu arada e, sifona bastım ya az önce. Allah. Ay abone. Ay pardon. Ay, e, az önce sifona bastım ya, ses olsun diye sifona bastım. Arkadaşlar ben dışarıya çıkıyorum. Sen geliyorsan gel, gelmiyorsan gel. İşte aa ayağımı kırdım. Bu arada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar daha fazla kuzenimle, arkadaşımla falan e, tanıdığım kişilerle uzun video gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. E, videoya like atın. Ya, arkadaşlar, istiyorum yazın. Kanala abone olun. Bu kadar. E, B. İşte şu e, şey yapacağız. İçeride e, ne yapacaktık lan? Biz ne yapacaktık? Bir şey yapacaktık. La bir şey yapacaktık da biz. Ne yapacaktık?
Ben bakım yapacaktım.
Ben bakım yapacaktım. Dur, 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 dur. Arkadaşlar şöyle bir göremiyorsunuz ama şimdi göreceksiniz. Ha. Bir dakika. Şimdi şunu takacağım. Bakım yapacağım. Ha, böyle yüzümü yıkayacağım işte. Şimdi sen konuş, ben bakımımı yap. Yüzümü yıkayayım, elimi falan. Ah. Sakın videoyu kapatma.
Arkadaşlar bu arada arkadaşımın çitisi var, size göstermem lazım.
Gösterdiğim yok. Zaten biliyorlar onlar benim Stitch'im ve Labubu'm olduğunu.
Görüşürüz.
Kapattın mı videoyu?
Hı hı.
Niye?
Kapatmadım.
He. Bakayım.
Bak.
Kayıtta mısın? Ha, kayıttaymış.
Arkadaşlar bir kere kaydı kapattığım için özür dilerim.
Ben Hı. Kayıtta değilsin sana. Arkadaşlar biz bu videoyu kaç kere çekmeye çalıştık. Kayıttan çıkmış bu. Evet. Böyle. Buraya kal. Bir dakika ben bir şey yapacağım şöyle kendime. Dur.
İnşallah bizim kangal köpeği gelmez.
Kangal köpeği mi?
Evet.
Sizin kangal köpeğiniz mi var?
Kralı diyorum, kralı.
He, kangal değil ki o.
Korkunç olduğu için öyle dedim.
<laughs> Sen ondan korkuyor musun ki?
Hı hı.
Ben de korkuyorum. Ama hazır mısın?
Ne? <laughs> Ne yapıyor?
Sandalyeyi açıyorum. Ah. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Niye öyle sesler çıkıyor acaba? Bir şey diyeceğim, ben buna oturmaya korkuyorum. Seni çekeyim mi? <laughs> Çektim arkadaşlar. Ee, ne yapacağız? Arkadaşlar. Oha, beş dakika ne ara oldu lan? beş dakika ne ara geçti? Arkadaşlar işte biz e, bu videoyu ne için çekiyoruz diye sorarsanız e, neydi o? He, e, bizim eğlencemiz diye.
Hı hı.
Eğlencemizi size paylaşmak istedik. Arkadaşlar dediğim gibi böyle tanıdığım kişi...
Para kazanmak için değil, değil mi?
Evet.
Hı?
Zaten para kazanmıyorum ki.
Hayır.
Abone kasmak için değil arkadaşlar. Bak bu söylediğim şu an abone kasmak için değil. Söylüyorum. Arkadaşlar böyle mesela tanıdığım kişilerle, kuzenimle, ne bileyim arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açıp yorum yap, yoruma istiyorum gibi şeyler söylemeniz yeterli. Mesela kuzenimle bak mesela yorumlara mesela abone olun. Ee, like istemiyorum ben. Like istemiyorum. Abone olun. Bildirimleri açın. Bir de yoruma kuzenim kuzenimle istiyorsanız Kuzeninle video çek ya da arkadaşınla video çek gibi şeyler yazabilirsiniz. Değil mi? Arkadaşlar burada e, ben ne oldu? Ne gör? Çıktı mı? Çıktı mı?
Galiba.
Lan çıkmasın. Dışarıya çıkamam ben. Çıkmamış lan, çıkmamış. Videoyu durduruyorum. altı dakika ne ara oldu be? Neyse. Şimdi şey e, arkadaşlar dışarıdan ses geliyor olabilir. E, yani siz ona şey yapmayın.
Arkadaşlar.
Takmayın. Biz nereye? Arkadaşlar ya. Bak.
Sessiz sinema oynayak mı?
Hayır ya. Neyse oynayalım ama şu, burada oyun oynayalım. Oynayacaksak da.
Tamam.
Oyun burada oynayalım.
Hadi eve sensin.
Ya hayır. Neyse.
Ben neyim?
Körebe desem olmaz. Neyse ben şey, izliyorum seni. Arkadaşlar bakalım ne yapacak. Tavşan.
Ne?
O ne be?
Dişlerimi görmedi. Dişlerime bakmasın.
Tamam. Kurbağa. Tavşan.
Aa.
E tavşan işte bu.
Aa.
Ne yapıyor acaba? Ne yapıyorsun? Pes pes.
Kanguru.
Kanguru. Neyse ben yapıyorum hadi. Telefonu ben, telefon bende kalmak zorunda. Bir dakika, araba geçsin, araba geçsin, araba geçsin.
Hayır.
Araba da araba da. Aa! Dur.
Bak canım bak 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 bak.
Beni göstersene sen.
Tamam.
Ne yapacağım?
Nasıl göstereceğim?
Şöyle göster işte. Böyle tut. Ne yapsam arkadaşlar? Ha yapıyorum.
Tavşan. Geyik.
Lan beni göster beni. Neyse kendin göster.
Arkadaşlar ne yapıyor yorumlara atın.
Geçme. Arkadaşlar çok basit ya.
Peş.
Deli yapıyordum. Delinin taklidi bu. Bence bunu oynamayalım ya. Çok eğlencesiz. Hem vakit kaybediyoruz öyle. Ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlara köyü böyle tanıta tanıta anlatalım. Ya, köyü göstereyim. Oo, onu da yapmayalım. Gel gel. Arkadaşlar şimdi biz burada biraz... Ah. Düş. Bir dakika. Kapatıyorum. Şimdi doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız? Ya hadi.
Ben de şimdi oyun olduğunu bilmiyorum.
Bak.
Bak şişemiz olmadığı için biz çırpı çevirelim. Evet, çırpı çevirelim. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatmak zorunda kalacağım çünkü birazdan biz gideceğiz. Yolda çok azıcık çekebilirim. Ama birazdan biz gidiyoruz köyden. Arkada evimiz var biliyorsunuz ki. Allah. Bunu çevireceğiz işte. Bak, bak şu kısım kime gelirse o soruyor. Tamam mı? Doğruluk mu cesaretlik mi diye. Cesaretlik dersen öbür cesaretlik derse ona istediği bir şeyi yaptırıyor. Ama doğruluk derse bir şeyi soruyor, o da doğru cevap vermek zorunda kalıyor. Anladın? Çeviriyorum hadi. Dur. Dur bir dakika. Düzgün çevirmiyor. Boşa çıktı. En çok kime yakın mesela? Bir, iki. Bir, iki, üç. Sen soruyorsun bana.
Hmm. Doğruluk mu
Cesaret.
cesaret? Yani nasıl bir şey?
Mesela bir şey yaptıracaksın işte. Yapamazsın dediğim bir şey yaptıracaksın.
Tamam.
O düşünürken biz biraz kapatalım. Suya elini atamazsın dedi. Kirli arkadaşlar. Tabii ki atarım, ben atıyorum çünkü. Şimdi gösteriyorum. Ak kanıt. Atarım. Dur bir dakika. Babam falan görmesin. Hadi be. Hadi. Gel bak. Bak. Al, attım. Attım. Şimdi bir daha çeviriyoruz.
Tamam.
Q bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben soruyorum sana. Doğruluk mu cesaretlik mi? İkisini de.
Dağılarak.
Doğruluk. Hiç e, bak dört, beş yaşındayken alt, beş bak beş ya da dört yaşındayken altına kaçırdın mı? Söyle.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu çok oluyor ama normal bu. Gerçekten normal bir şey. Ben de o yaşlarda yapıyorum.
Ben de.
Ama niye sen
Dört yaşında yapmadım ama beş yaşında yaptım.
yani şimdi.
Evet.
Bu beş yaşında. Ama ay arkadaşlar yapmayan yoktur yani bunu, değil mi?
Hı hı.
Yapmayan yoktur ya. Şu an yorumlar herkes yaptım yazacak ya. <laughs> Neyse. Hadi çeviriyoruz. Sen soruyorsun yine. Sen bana soruyorsun.
Hı. Dağılık bir cesaret mi?
Cesaret. Ay pardon, doğruluk.
Tamam.
Ben cesaretliği seçmek çok istiyorum. Çok seviyorum çünkü ben çok e, e, boğa burcu oldum ama rağmen en cesaretli burç benim. Hani hadi söyle. Sor sor.
Bak.
Şu üstten buraya kadar dolanıp gelirsin.
Hayır. Soru soracağım. Ben de doğru cevap vereceğim. Doğruluğu seçtim ya.
Tamam. Ee, hmm, ee, şey... Hiç yalan söyledin mi?
Söyledim.
Kime?
Saysam bitmez.
Hı?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Tamam. Hadi. Ben de önereyim.
Bak doğru söyledim gerçekten. Gerçekten yalan söyledim ben birine. Ama kime olduğunu bilmiyorum. Aa, kuşlara bak. Gördüyseniz tabii. Hadi çevir.
Dur.
Ben sana soruyorum lan. Ben sana soruyorum. Hayır. Bak şöyle yukarıdan böyle çevireceksin. Anladın? Kime daha yakın mesela? Şu bana doğru yakın. Ben sana soruyorum. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Hmm.
Cesaret seçerdik. Yay.
Cesaret.
<laughs> Yere tüküremezsin.
Allah'ım. Tüküreyim mi?
Tüküremezsin. Yere tüküremezsin. Çünkü günah. Tüküremezsin. Tüküreme, tüküremedin değil mi? Oo, çok tatlı kuşlar var. Neyse artık bu oyun oynamayalım.
Hayır ama sen...
Tamam hadi. Benden sonra bitsin. Çünkü zaman geçiyor.
Hayır.
Birazdan gideceğiz. Ama birazdan gideceğiz biz.
Hayır. Lütfen ben sorayım, ben sorayım, ben sorayım. Doğruluk mu cesaret?
Tamam hadi sen soruyorsun. Sen sor.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Tamam. Tabii ki daha doğruluk. Doğru söyle. Efendim. Arkadaşlar arkadaşım gitti. Ben de birazdan eve gideceğim. Ya ama videoyu bitirmiyorum tabii de. İnşallah bu video tutar. tutar. Ne yapalım? Arkadaşım gitti. Arkadaşlar arkadaşım gitti, tek kaldım. Videoyu bitireyim önce. Görüşürüz. Arkadaşlar bak dediğim gibi <laughs> hatırlatıyorum yine. Bu bak tanıdığım birilerle mesela kimle istiyorsunuz işte biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.